Selamünaleyküm hocam.
Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Hocam tağut kelimesi, kavramı çok geçiyor. Özellikle Vahabiler bunu çok kullanıyor. Tağut nedir? Kur'an-ı Kerim'de geçiyor mudur? Ne anlamlara geliyor? Bize bunu izah ederseniz seviniriz hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emma ba'd. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız vakitte tağut kelimesi 8 yerde geçiyor. Ve bu ayetlere mana vermeye bakarsak hiç
O zaman hocam tağut yani ne manada, yani ne manaya geliyor?
tağut demek bazen,
Genel olarak veya bir genel manası var mı yoksa böyle geniş bir şey mi?
evet, bazı yerlerde put, bazı yerlerde efendime söyleyeyim Allah'ın indirdiğiyle hükmün dışındaki hükmü tercih etmek onlar. Bazı işte büyücü, sihir, falcı, işte gelecekten haber veren kahin gibi manalara geliyor.
Hazreti Ömer radıyallahu anh'a göre de herhalde şeytan,
Şeytan manasına da geliyor. Yani bu şeytan ve şeytanın avaneleri. Falcılar da şeytanla iş yapar, kahinler şeytanla iş yapar, büyücüler şeytanla iş yapar.
yani şahısa tağut, tağutçu.
Yöneticiye tağut yok hiç. Hiçbir yöneticiye tağut denmemiş. Yani tağutçuluk yapanlar çıkmış millet içerisinde ama yönetici tağut. Mesela Firavun yönetici değil mi?
Evet.
Firavun'a tağut demiyor. Firavun diyor Kur'an. Haman'a Haman diyor. Tağut demiyor bak. Ebu Leheb'e Ebu Leheb diyor. Tağut demiyor. Yani yöneticilik vasfını koymuyor. Tağut şeytanla kol kola giren, şeytanlık işleri yapan, şeytanın efendime söyleyeyim telkinleriyle insanlara zarar veren, toplumlara zarar veren, insanları yoldan çıkaran. Bu manaya baktığımız vakitte bak en basit bir şey günümüzde de bu olur. Kötü arkadaş da tağut olur.
Benim anladığım şu yani tağut Allah'ın hükümlerinden gayrı olan her şeye tağut.
Evet, tağut denir. Bunu hepsi girer bunun içine.
Tağut denir.
Şeytan ve şeytanın ortaya koyduğu bütün hükümler hepsi girer.
Buna mahkemeler olur, ondan sonra kararlar olur, yönetim şeyleri olur.
Evet.
Allah'ın hükümlerinden gayrı olan her şey buna giriyor.
Girer. Tağut girer. Şimdi tağut aynen Allahu Teala Hazretleri'nin göndermiş olduğu İslam'ın hükümlerin ortaya koymuş olduğu hükümlerin dışında olan, onlara alternatif olarak ortaya konmuş olan hükümlerin adına da tağut denir.
Allah'ımızın gönderdiği hükümlere alternatif olarak gönderilen, getirilen yönetimlere, fikirlere hepsine tağut denir.
Evet. Tağut denir. Ama Allahu Teala Hazretleri'nin gönderdiği hükümlere muhalif olacak. Yani o hükümleri kaldıracak. Ama o hükümleri kaldırmadan da ulul emir olan bir insan İslam devleti içerisinde halifelik yapmış veya efendim ulul emir vasfını kazanmış yönetici olan bir insan da Allahu Teala Hazretleri'nin emirlerine muhalefet etmemek suretiyle maslahata mebni olarak kendi kanununda koyabilir.
Allah'ın haram helal mevzusunda hani kesin belirttiği haramlar dışında.
Evet, onların dışında maslahat olarak ortaya maslahat olarak toplumun iyiliği için, toplumu muhafaza etmek için, toplumun salahına, fesadına değil, salahına
Allah'ın emir ve görüşlerine aykırı gelmemesi şartı ile.
şartıyla olabilir.
Tamam.
Onda bir sıkıntı yok.
O zaman hocam şöyle bir şey diyelim. Tağutu izah ettik ya, Allah-u Teala'nın hükümlerinin gayrisinde olan işte yönetim şekilleri, düşünceler hepsi tağut, sisteme tağut diyor.
Evet. Sistem, evet hepsi.
O zaman bizim yönetimimiz laiklikle yönetiliyoruz.
Şeytan, put, evet.
Laiklik tağuta giriyor mu? Yönetim sistemimiz tağut oluyor mu şu an?
Girer. Girer.
Değil mi?
Yönetim sistemimiz tağut olur.
Bu tağut kavramına girer.
Kur'an'da geçen o tağut manalarına giriyor.
Aynen. Girer.
Tağut.
Girer aynen.
Evet.
Allah-u Teala Hazretleri'nin ortaya koymuş olduğu hükmü reddeden bir sistem çünkü.
Evet.
Reddettiği için tağuta girer.
Girer. Ama şurada bir incelik var değil mi? Yani bu reddi, bu tağut sistemi bu Müslümanlar getirmedi.
Getirmez. Benimseyen kafirdir.
Oy veren kafirim şimdi diyorlar ama.
Oy veren kafir olmaz. Oy veren ona karşı mücadele ediyor.
Niyeti o.
Tabii ona karşı mücadele ediyor. Tağut sisteme karşı mücadele etmekte hiç beis yoktur. Tağut sistemin muhafazasına mücadelede sıkıntı vardır.
Yani biz zaten Müslümanlar oy verirken tağuta iman ederek, tağutu isteyerek oy vermiyor. Zaten memleketin yönetimi tağutla yönetiliyor.
Yok, istemiyor. Aynen.
Müslümanlar gidip oy verirken ya bu adam gelirse tağutu uygulayacak.
Evet. Evet.
Tağutun kurallarını belki 100 tanesi, 1000 tanesini yapacak.
Evet.
Ama şu adam gelirse bu gene tağut sistemde bu yönetecek ama bu bize düşman değil.
Azaltıcı. Ama
Bu bize kinli değil, nefretli değil bu.
yani Müslümanların zarar görmesini azaltacak. Evet.
Bu ona göre ehvendir, onun için veriyor.
Azalt. Onun için veriyoruz. Yani bizim oy vermemiz tağuta karşı mücadeledir.
Evet.
Bu Vahabilerin tağuta oy veren kafir olur, tağuta oy veriyorsunuz bilmem ne gibi söylentileri ve safsataları Müslümanları mücadele etmekten geri bırakmak içindir. Müslümanlara diyor ki siz mücadele etmeyin. Hiç mücadele etmeyin. Yönetimlere gelmeyin. Bak dünyanın neresinde Müslümanlar yönetime gelecekse hep bu selefizm, bu Vahabilik akımları o Müslümanların karşısına geçmişlerdir.
Bu sistem tağut sistem diyor, sizi de yönetecek tağutçular yönetsin, ananızı ağlatsın diyor. Yani bunların şöyle bakıldığı zaman Müslümanların faydasına da hep zararına çalışıyorlar.
Darbeyi desteklediler. Müslümanların zararına, yönetim bakımından zararına ne varsa hep buna çalışmaya programlanmışlar bunlar.
Evet. Allah şerlerinden korusun hocam.
Amin.